Merhaba kıymetli gençler. Bu dersimizde ardışık sayılarla ilgili uygulama ve geliştirme düzeyinde yeni nesil ÖSYM tarzı çıkabilecek soru tarzları çözeceğiz. Hadi başlıyoruz. Aşağıdaki şekilde iç yerleştirilmiş üçgen ve dörtgenlerin sayıları eşittir. Bütün üçgenlerin her köşesine en içerideki üçgenin köşelerinden başlamak üzere dışarı doğru birden başlayarak ardışık pozitif tek doğal sayılar sırasıyla yazılıyor. Her dörtgenin her köşesine içerideki dörtgenin köşelerinden başlamak üzere dışarı doğru 2'den başlayarak sırasıyla ardışık pozitif çift doğal sayılar yazılıyor. Tüm şekil bitene kadar bu şekilde yazılan en büyük çift sayı ile en büyük tek sayının farkı 19 olduğuna göre yazılan en büyük çift sayı ile en büyük tek sayının toplamı nedir diyor. Şimdi sevgili gençler, üçgeni Ü harfiyle dörtgeni D harfiyle gösterelim. Şimdi birinci durumda bakın en içte 1, 3, 5 şeklinde yazacağız. Yani en son yazacağımız en büyük sayı burada 5. En içerideki dörtgende 2, 4, 6, 8 yazabileceğimiz en büyük sayı burada 8. Şimdi ikinci durumda bakalım. İkinci durumda şimdi buraya 5 demiştik. 5, 7, 9, 11. Burada yazabileceğimiz en büyük sayı 11. Diğerinde en büyük sayı 8'di. O zaman 10'dan başlayacağız. 10, 12, 14, 16 şeklinde bu şekilde devam ediyor. Şimdi en son n'inci şekil olsun. Şimdi kuralını bulmaya çalışalım. Bakın burası 5'er 5'er artıyor. Dolayısıyla 6'şar 6'şar artıyor. O zaman buraya biz 6n eksi 1 yazabiliriz. Bakın 1 yazdığım zaman 6 kere 1 6, 1 çıkarsam 5. 2 yazdığım zaman 6 kere 2 12, 1 çıkarırım 11'i veriyor. Burası bakıyoruz 8'in katları şeklinde devam ediyor. O zaman n'inci de burası 8n olacak. Bakın burası en büyük 8n, burası en büyük 6n eksi 1. Bunların farkını vermiş 19 olarak. 8n eksi 6n eksi 1 19 ise bunu dağıtalım. Buradan 2n kalır. 2n artı 1 19, 2n 18'den n eşittir 9 olur. En büyük çift ile diyor en büyük tek sayının toplamı, yani burası ne yapar? 6 kere 9 54, 1 çıkarırız 53, 8 kere 9 burası 72 olur. Bunların toplamını istiyor. Topladığımız zaman 125 bulunur. Cevap E şıkkı. Baştaki görseli verilen eşkenar dörtgen biçimindeki uçurtmanın orta kısmında 19 tane kırmızı özdeş eşkenar dörtgen deseni vardır. Uçurtmanın alt ve üst kısmındaki desenler çizilmeye devam edilip ortaki desenle birleştiriliyor. Süsleme işlemi tamamında kullanılan kırmızı özdeş eşkenar dörtgen desen sayısı kaçtır?
Şimdi üsttekileri bulalım önce. 1, 3, 5 diye gidiyor bakın. 1, 3, 5, nokta nokta. En son 19 tane varmış. Bunların toplamını bulurken 2n eksi 1 19 ise diyorduk. 2n eşittir 20, n eşittir 10. Formülümüz n kare idi. Yani 10'un karesinden burası 100 olur. Yani şu kısımda toplamda 100 tane var. Burada da normalde 100 tane olması lazım ama biz burayı yukarısı için saydığımız için ne yapacağız? 10 tane eksilteceğiz. Yani 100 var. 100'den de 19'u eksiltirsek toplam kırmızı eşkenar dörtgen sayısını bulmuş oluruz. 200'den de 19'u çıkarırsak cevabımız 181 olacak. Baştaki şekilde birinci satır 3'ün katı olan ardışık doğal sayılardan, ikinci satır 4'ün katı ardışık doğal sayılardan oluşmaktadır diyor. D eksi C'yi vermiş. İki satırda ortak olan kaç tane sayı vardır diyor. Sevgili gençler, şimdi burası 3'ün katı. Şimdi n tane sütun olsun. En son buraya 3n diyelim bakın. 3, 6, 9 diye gidiyor. 3'ün katları şeklinde. Burası n'inci sütun olsun. N'inci sütun. N'inci sütun o zaman burada 3n vardır. Yine burası bakın 4, 8, 12, 4'ün katı. O zaman n'inci sütunda 4n şeklinde olur. Şimdi D dediğimiz bakın 4'er 4'er geliyorum. Geri geliyorum. 4n eksi 4, 4n eksi 8. Burası 4n eksi 8. C'miz zaten 3n'de. Getirip şurada yerine yazalım. 4n eksi 8 eksi 3n eşitmiş 44'e. Buradan n eşittir 52 olur. Şimdi 52 ise 3 kere 52 burası son sayımız 156 olur. Burada da son sayımız 4 çarpı 52'den 208 olur. Şimdi ortak olan sayılar diyor. Ortak olan sayılar 3'ün ve 4'ün katı olan, 3'ün ve 4'ün katı olan en küçük sayı 12'dir. Yani 12'nin katı olan. O zaman 156'ya kadar 12'nin katı olan sayıları bulmak için 156'yı 12'ye bölüyoruz. Buradan 13 tane bulunur. Cevabımız Diyarbakır. Bir caddenin üst ve alt kısmında bulunan evler ve evlerin kapı numaraları aşağıda verilmiş. Caddenin üst kısmındaki evlerin kapı numaraları ardışık çift sayılarla, caddenin alt kısmındaki evlerin kapı numaraları ardışık tek sayılarla gösterilmiş. Bakın 1, 3, 5, 7, 2, 4, 6 diye devam etmiş. Caddenin alt kısmındaki ev sayısı caddenin üst kısmındaki ev sayısının iki katından 5 eksiktir. B eksi A'yı vermiş. Caddenin üst kısmında bulunan evlerin kapı numaralarının toplamı nedir diyor. Şimdi sevgili burası çift sayılar olarak gidiyor. Buraya en son terimine 2n diyelim. Burada o zaman n tane terim var demektir. Ve buranın da en son terimine 2m eksi 1 diyelim. Bakın tek sayılar olduğu için 2m eksi 1 dedik. Buranın da terim sayısı m'dir. Şimdi alttaki ev sayısı yani m, üstteki ev sayısının yani n'nin 2 katından 5 eksikmiş. Şimdi getirelim şurada B gördüğümüz yere 2m eksi 1 yazalım. A gördüğümüz yere 2n yazalım. Eşitmiş bu 39.
M yerine 2n eksi 5 yazıyorum. 2 çarpı 2n eksi 5. Eksi 2n'imiz var. Hadi şunu da öbür tarafa atalım. Eşittir 40 olsun. 2 kere 2 4. 4n'den 2n çıkar. 2n kalır. Eksi 10 at öbür tarafa artı 10 olur. 40 10 daha 50. Buradan n eşittir 25 bulunur. Bizden üst kısımda bulunanlar kapı numaralarını istiyor. Yani 2 artı 4 artı 6 artı bunların toplamı nedir diyor. 2n olduğu zaman formülümüz n çarpı n artı 1 idi. Çift sayıların toplamında. N yerine 25 yazıyoruz. 25 çarpı 26 olacak. 25 çarpı 26 sevgili gençler 650 olacak. 650 cevabımız bakalım A şıkkı diyoruz. 5'in katı olmayan ardışık doğal sayılar kümesi mesela birinci küme 1 elemandan, ikinci küme 2 ve 3'ten, üçüncü küme 4, 6, 7'den oluşuyor. Biçiminde ayrık alt kümelere ayrıldığında baştan 13. kümenin en küçük elemanı kaçtır diyor. Şimdi bu şekilde devam ettiğinde 13. küme. Şimdi bakın birinci kümede 1 eleman var. İkinci kümede 2 eleman var. Üçüncü kümede 3 eleman var. Dördüncü kümede 4. O zaman burada 13 tane eleman olacak. 13 tane. Peki toplamda kaç tane eleman olur? Birinci küme 1, ikinci küme 2, üçüncü küme 3, 13. küme 13. Ardışık doğal sayıların toplam formülünden 13 çarpı 14 bölü 2'den 7 çarpı 13'ten 91. Bu da bakın toplam eleman sayısı 91. Tabi burada kim yok? 5'in katı olanlar yok. Peki 5'in katı olan kaç tane var? 91'i 5'e bölüyorum. Buradan 18 tane olur. Yani 18 tane 5'in katı var. O zaman biz 91'e 18 eklediğimiz zaman 109 olur. Buranın son terimi sevgili gençler 109 olur. Bizden en küçük elemanı istiyor. En küçük elemana da x diyelim. Terim sayısı formülünden 109 eksi x artış miktarı 1 artı 1 kaç eşit olacak? 13. Terim sayısı formülünü kullandık. 109 bir daha 110. 110 eksi x eşittir 13. 110'dan 13'ü çıkarırsak buradan x eşittir 97 olur. Demek ki burada en küçük terim 97 olacak. Bir uçaktaki koltuklar birden başlayarak aşağıda verilen şekildeki gibi numaralandırılıyor. Bu uçakta E sütununda bulunan son koltuk numarası 95. Şimdi E sütunu burası, son koltuk numarası şurada yazalım 95. F sütununda bulunan koltuk numarası toplamı TF, A sütununda bulunan koltuk numarası toplamı TA, TF eksi TA'yı nedir diyor. Şimdi sevgili gençler burada terim sayısını bulabiliriz bakın. Şu kısımda terim sayısını kullanalım. Terim sayısı son terim eksi İlk terim 5. Artış miktarı bakın 6'şer 6'şer artıyor. Artı 1. 95'ten 5 çıkar 90. 6'ya böl, 90'ı 6'ya bölüyoruz. 15. Bir daha 16. Burada toplamda 16 tane terim var. Demek ki her bir sütunda 16 tane terim olacak. Şimdi bizden TF eksi TA istiyor. Şimdi terim terim bakalım ne kadar fark var. 4'ten 1 çıkar 3. Bakın 10'dan 7 çıkar 3. 16'dan 3 çıkar 13 çıkar 3. Bakın hep ne oluyor? Bu şekilde 3 3 diye gidiyor. Peki kaç tane 3 olacak? Terim sayısınca 3 olacak. Terim sayısı 16 olduğunu söylemiştik. O zaman 16 çarpı 3'ten 48 fazlalık vardır. Evet, cevabımız A şıkkı. Aşağıdaki şekilde eşit sayıda bölmeler ayrılmış yatay ve düşey çubuklar verilmiştir. Bu bölmelerdeki sayılar belli bir kural doğrultusunda dizildiğine göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler, şuradaki terim bakın ortak. Normal şartlarda bu şekilde gelmiş, bu şekilde gelmiş. Terim sayılarının zaten eşit olduğunu söylüyor. O zaman şu kısımdaki terim sayısı ile bu kısımdaki terim sayısı birbirine eşittir. O zaman terim sayılarını eşitleyelim. Son terim eksi ilk terim x eksi 17. Artış miktarı bakın 3'er 3'er artıyor burada. Artı 1. Buradaki terim sayısı ise son terim 150. İlk terim x. Bakın büyük olan terim 150 azalarak geliyor. Bakıyoruz artış miktarı veya azalış miktarı diyelim. 4'er 4'er geliyor. Artı 1. Buradaki terim sayısıyla buradaki terim sayısı eşit. Şu birler gitsin. İçler dışlar yapacağız şimdi. 4 kere x 4x eksi 4 çarpı 17'den 68. 3 kere 150 450 eksi 3x oldu. Bunu bu tarafa attık. Burada 7x oldu. Eksi 68'i öbür tarafa attığımız zaman 518 olacak. 518. 518'i de 7'ye böldüğümüz zaman 74 olacak. Evet, 74 olur. Buradan x eşittir 74. X eşittir 74 bulunur. Şimdi burası sevgili gençler 74 ise şimdi bu 4'er 4'er azalıyor. 74'ten 4 çıkar. Burası 70 olur. Burası da 3'er 3'er artıyor. 74, 3 daha burası o zaman 77 olacak. 77 ile 70'in toplamını istiyor bizden. Bakın A artı B'yi istiyor. Buradan cevabımız 147 bulunur. Baştaki şekilde birden neye kadar olan ardışık sayıların numaralandırılmış kutular verilmiştir diyor. Bu kutuların her birine yazılan, üzerine yazılan numara adedince bilye konulmuştur. Daha sonra kutulardaki bilyelerin tamamı alınıp bu bilyeler her bir kutuda eşit sayıda bilye olacak şekilde tekrar kutulara konulmuştur. Son durumda en sağdaki kutudaki bulunan bilye sayısı başlangıçtakine göre 24 azaldığına göre en kaçta diyor. Şimdi normalde kaç tane bilye var? Birden N'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2. Toplamda burada bilye sayısı n çarpı n artı 1 bölü 2. Şimdi bunu n tane kutuya eşit olarak paylaştırılıyor. O zaman bakın n'e bölüyorum. N'ler sadeleşir. N artı 1 bölü 2. Demek ki her birinde n artı 1 bölü 2 tane olacak son durumda. N artı 1 bölü 2, n artı 1 bölü 2. Şimdi şu farkı vermiş bakın. Bunu son haliyle ilk halinin farkını 24 olarak vermiş. Azaldığına göre demek ki bu daha büyük. N eksi n artı 1 bölü 2, 24. Paydamızı eşitleyelim. Sonra içler dışlar yapalım. 2n'den n çıkar. N eksi 1 gelecek. Eksi dağıtınca bölü 2 eşittir 24. N eksi 1 eşittir 48. Buradan n eşittir 49 bulunur. Bizden n istiyor. Cevap E şıkkı. Yukarıda verilen yıldızın A'dan başlayarak B, C, M, N köşelerine sırasıyla ardışık çift sayılar yazılıyor. Yıldız içerisinde bulunan beşgenin köşelerindeki sayıların toplamı 80 olduğuna göre E köşesine yazılan sayı kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler, ardışık çift sayıların özelliği nedir? İkişer ikişer artması. Şimdi ben mesela buraya x dersem burası x artı 2 olacak. Burası x artı 4 olacak. Burası x artı 6 olacak. X artı 8, x artı 10, x artı 12, x artı 14, x artı 16 ve x artı 18. Şimdi beşgenin köşelerindekilerin toplamını vermiş 80 olarak. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane x'imiz var. Artı 2, 6 daha 8, 10 daha 18, 28, 32, 42, 50. 5x artı 50 eşittir kaç olacak? 80'e. Buradan 5x eşittir 30, x eşittir 6 olur. Bizden E köşesini soruyor. Yani x artı 8'i soruyor. 6, 8 daha cevabımız 14 bulunur. 1'den 50'ye kadar numaralandırılmış 50 kart A ve B torbalarına konuluyor. A torbasına ardışık numaralı 7 tane kart konuluyor. B torbasına diğer 43 kart konuluyor. B torbasındaki kartların üzerindeki yazılan toplam 1030 olduğuna göre A torbasındaki ardışık numaralı kartların en küçüğü kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler, normalde 1'den 50'ye kadar olan sayıların toplamı nedir? Onu bulalım. Evet, 50 çarpı 51 bölü 2 idi. Formülümüzden yapıyoruz. 25 çarpı 51 olur. 25 ile de 51'i çarptığımız zaman 1275 olacak. Şimdi bu tamamının toplamı. Peki B'dekilerin toplamı kaç? 1030. 1275'ten 1030'u çıkarırsak burası kaç olur? 245 olur. Demek ki A'dakilerin toplamı, buradakilerin toplamı 245. Kaç tane var? Ardışık 7 tane var. Şimdi pratik yoldan yapalım. 245'i 7'ye böldüğüm zaman burada tam ortadaki sayıyı verir. Yani burası 35, tam ortadaki sayı. Şimdi birinci sayı 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplam 7 tane sayı var. Bakın ortadaki sayı bu olacak. Burası 35. Bizde ne istiyor? En küçüğünü. Burası Birer birer azalıyor. 34, 33, 32. Demek ki burası en küçüğü 32 olacak. A ve B pozitif tam sayı olmak üzere diyor. Yine simge vermiş. Buna göre diyor M değeri kaçtır diyor. Şimdi simge arkadaşlar ne diyor? A'dan başlıyor A artı B'ye kadar. Şimdi burada M'den başlayacağım. Birer birer artıyorum. En son ne gelecek? M artı 1. Zaten A, M, B1 olduğu için M artı 1. Burada stop çekiyoruz. Burada duruyoruz. Şimdi 5'ten başlayacağım. 5, 6, 7 böyle gideceğim. Nereye kadar gideceğim? 5 artı 4'e kadar, 9'a kadar. Yani 6, 7, 8, 9'a kadar gidiyoruz. Buradan M'yi çekeceğiz. 2M artı 1 eşittir diyoruz. 11, 18, 26, 35. 2M eşittir 34'ten. Buradan M'miz 17 bulunur. Cevap Bursa. Evet, eline büyük bir kağıt parçası alan Zeliha şekilde gösterildiği gibi her adımda elindeki her bir kağıdı iki parçaya ayırıyor. Üçüncü adım sonunda 8 parça bulunuyor. Bakın önce 2 ayırmış, sonra her birini 2 ayırmış, sonra bir daha 2 ayırmış. 2, 4, 6, 8. Bakın üçüncü adımda 8 tane olmuş. Zeliha baştan itibaren her bir adımda elindeki her bir kağıdı 2 yerine 4 parça ayırsaydı üçüncü adım sonunda kaç parça elde edilirdi? Şimdi normalde 4 parça ayırsaydı bakın 1, 2, 3, 4. Şimdi birinci adımda şöyle yazalım. 4 olurdu. Daha sonra bunu 4 parça ayırıyor bakın. 4 parçaya ayırıyor. Bunu da 4 parça ayırıyor. Dolayısıyla sevgili gençler bakın 4 kere 4 16. İkinci adımda 16 oldu bakın. Burası 4 üzeri 1. Burası 4 üzeri 2. Üçüncü adımda da o zaman 4 üzeri 3 gelecektir. Yani cevabımız 64 bulunur. Evet, cevap E şıkkı. Evet, olduğuna göre diyor x artı y artı z toplamı kaçtır? Şimdi birinci sıraya 1, 3, 5, 7, 9, 11 şeklinde bunlar devam ettirmiş. Şimdi burası bakın 20. sıra. 20. sırayı vermiş. Şimdi buradaki özelliğe bakalım. Kaçar kaçar artıyor? 6'şar 6'şar artıyor. Şimdi bunun kuralı sevgili gençler 6'şar 6'şar arttığı için 6n'i yazıyoruz. 1'i yakalamak için bakın eksi 5 yazacağım. 1'i yakalamak için. Mesela 6 kere 1 6, 5 çıkarırsam 1. 6 kere 2 12, 5 çıkarırsam 7. 6 kere 3 18, 5 çıkarırsam 13. Bakın bunun kuralı bu. Peki 20 yazarsam ne olur? 6 kere 20 120. 120'den 5 çıkarsam 115 olur. Bakın burası 115. Bunu yakaladık. Bakıyoruz ikişer ikişer artıyor. O zaman demek ki burası 115, burası 117, diğeri de 119 olacak. Bunların toplamı nedir diyor. 7, 5 daha 12, burası elde var 2, 3, 5, 351. Cevabımız Bursa diyoruz.
Evet, yukarıda verilen tabloda birinci satırda 1'den A'ya kadar, ikinci satırda 2'den B'ye kadar, üçüncü satırda 3'ten C'ye kadar olan doğal sayılar sırasıyla yazılıyor. ABC toplamını vermiş. Tablodaki tüm sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler, burada nereden başlayalım? Şimdi bakalım, normal şartlarda şurası A. Bakıyoruz birer birer artıyoruz ama sevgili gençler bu nedir? A artı 1'dir. Bu da A artı 2'dir bakın. Burası birer birer artıyor. Bunların toplamı şurada yerine yazarsak B yerine A artı 1 yazıyoruz. C yerine A artı 2 yazıyoruz. 3A artı 3. 3A artı 3 eşittir 63 ise 3A eşittir 60. Buradan A eşittir 20 bulunur. Demek ki burası 20, burası 21, burası 22. Tamamını toplamını istiyor bakın. Tamamını toplayalım o zaman şöyle. Burası 3, 2 daha 5, bir daha 6. 4, 3 daha 7, burası bakın 9. 5, 4 daha 9, 3 daha 12. 3'er 3'er artıyor. 6, 5 daha 11, 4 daha 15. Burası ise ne yapar? 63 yapar. Yani bizde ne istiyor aslında? 6 artı 9 artı 12 artı 15 artı nokta nokta 63 soru işareti. Şimdi burada 3 parantezini alalım. 3 parantezini alırsak veya sevgili gençler terim sayısı formülünden ne yapabiliriz? Terimler toplamından yapalım. Terimler toplamı. Şimdi son terim artı ilk terim bölü 2 çarpı terim sayısı. Terim sayısı kaç tane? Normal şartlarda kaç tane demiştik? 20 tane terim var. Burası birer birer artıyor. 20 tane terim var. Yani terimler toplam formülümüz neydi hatırlayalım. Son terim artı ilk terim bölü 2 çarpı terim sayısıydı. Son terim burada 63, ilk terim 6 bölü 2. Terim sayımız kaçtır? 20 tane terimimiz vardır. Şimdi buraya bakalım. 69 bölü 2 çarpı 20 sadeleştirdik. 10 çarparsak 690'ı işaretliyoruz. Evet, cevabımız E şıkkı. Pozitif çift sayılar aşağıdaki gibi belli bir kurala göre yerleştirilmiştir diyor. Alt sırada bulunan kutuların içine yazan rakamların toplamı üst kutuda bulunanların toplamından 30 fazla. Şimdi gençler şöyle gidelim bakın. 2 fazla, 2 fazla, 2 fazla, 2 fazla. Şimdi 2, 2, 2, nokta nokta 2. Kaç tane fazla? 30 tane. O zaman sevgili gençler burada kaç tane olması lazım? Terim sayısı 15 tane terim olması gerekir. 15 çarpı 2'den 30. Bakın terim sayısı 15 olarak bulduk. Şimdi o zaman biz burayı bulmak istiyoruz. X'i bulmak istiyorum bakın. X eksi 2 bölü kaçar kaçar artıyor? 4'er 4'er artıyor. Artı 1 bana neyi veriyor? Terim sayısını veriyor. Terim sayısı kaçtı? 15'ti. Attık öbür tarafa x eksi 2 bölü 4 eşittir 14. 4 kere 14 56. X eksi 2 eşittir 56 ise x eşittir 58 olur. Bakın burası 58 ise burası da bunun iki fazlası olacak 60. Bizden 58 ile 60'ın toplamını istiyor. Cevabımız buradan 118 olur.
Ardışık 5 pozitif tam sayının toplam biçimde yazılan sayılara beşli sayı denir. Örnek vermiş. Buna göre 3 basamaklı kaç tane beşli sayı vardır diyor. Şimdi sevgili gençler, beşli sayıların özelliği 5'in katı olacak. 3 basamaklı en küçük 5'in katı olan kim? 100. En büyük kim? 995. Buradaki terim sayısını bulmamızı istiyor. Yine terim sayısı formülü son terim 995 eksi ilk terim artış miktarı 5'er 5'er artacak. Artı 1. Bizden bunu bulmamızı istiyor. 895 bölü 5 artı 1. 895'i 5'e böldüğümüz zaman 179 artı 1'imiz var. Cevabımız buradan 180 gelir. Baştaki kutuların birincisine soldan sağa doğru artacak şekilde ardışık tek tam sayılar, ikincisine soldan sağa doğru azalacak şekilde, soldan sağa azalacak şekilde ardışık çift sayılar yazılmıştır diyor. Buna göre de E kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler, burada bakın ardışık tek tam sayılar artacak şekilde. En küçüğüne mesela ben x dersem ardışık tek sayılar ikişer ikişer artar. X artı 2, x artı 4, x artı 6. Burada da azalarak gelecekmiş. Mesela en küçüğüne y dersem yine çift sayıların özelliği ikişer ikişer artar. O zaman burası y artı 2, burası y artı 4, burası da y artı 6. Bakın bunlar azalarak geliyor. Bunlar da artarak gidiyor. B eksi A. Şimdi B dediğim bakalım y. A dediğim x, y eksi x kaçmış? 17 eşitmiş. C artı D. C dediğim x artı 4. D dediğimiz y artı 4. Burası da 59'a eşitmiş. Buradan x artı y eşittir. 8'i öbür tarafa atarsak 51. Şöyle yazalım. Y artı x eşittir 51. Tarafa tarafa toplayalım. Şunlar yok olsun. 2y eşittir. Buradan 68 gelir. Y eşittir 34. Y 34 ise 34'ten 17 çıkarsam 17 kalır. X de eşittir 17 olur. Bizden ne istiyor? E'yi istiyor. X artı 6, x artı 6 soru işareti. 17'ye 6 eklersek cevabımız 23 bulunur. Evet, bir öğrenci birden n'e kadar sayıların toplamını hesaplamak istiyor. Fakat sayılar toplarken 10 sayısının önündeki artı işaretini eksi olarak alarak işlemin sonucunu yanlışla 760 buluyor. N sayısının rakamlar toplamı. Şimdi gençler 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta eksi 10 artı 11 nokta nokta artı n. Bunu ne olarak buluyor? 760 olarak buluyor. Şunun önüne eksi koymuş. Şimdi biz neyi biliyoruz sevgili gençler? 1'den Normalde n'e kadar olan sayıların toplamının n çarpı n artı 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Şimdi burada işi bozan burası. Bu eksi 10'u artı 10'a dönüştürmemiz lazım. Bu da nasıl yaparız? Artı 20 eklersem buraya bakın burası ne olur? Artı 10'a dönüşmüş olur. Bu tarafa 20 eklediysem bu tarafa da 20 eklersem denge bozulmamış olur. Bakın burası 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı. N çarpı n artı 1 bölü 2. Burası ne oldu? 780 oldu. İçler dışlar yapalım. N çarpı n artı 1. 2 çarpı. Şimdi bunu sevgili gençler 39 çarpı 20 yazsam. Bakın burası 20 çarpı 39 olur. Ardışık yazmaya çalışıyorum. Burası bakın 39 çarpı 40 oldu. Şurası 40. Burası ardışık, burası ardışık. Demek ki n kaç olmalı? 39 olmalı. Bize ne istiyor? N'in rakamları toplamı. 3 ile 9'u toplarsak cevabımız 12 bulunur. Matematik öğretmeni Zeynep Hanım ardışık sayılar konusunu anlatırken tahtaya 2, 4, 6, 8 nokta nokta 2 n toplamını yazıyor. Bu tür toplamların kısa yoldan bulunması için söyleyeceğim formülü kullanabilirsiniz diyor ve formülü sözlü olarak n çarpı n artı 1 diye ifade ediyor. Daha sonra tahtada yazan ifadenin toplamında n'ye bir değer vererek bulmalarını istiyor. Neriman öğretmenin söylediği formülü n çarpı Neriman öğretmenin söylediği formülü n çarpı n artı 1 şeklinde anladığı için soruyu çözünce sonucu 22 eksik buluyor. N'ye verdiği değer kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler normalde ardışık çift sayıların toplam formülü nedir? N çarpı n artı 1'dir. Fakat bu ne yapıyor? N kare artı 1 şeklinde yazıyor. N kare artı 1 şeklinde yazıyor. Aradaki farkı 22 olarak buluyor. Yani 22 eksik demek ilk hali son haline 22 fazla demek. Şimdi şunu şöyle dağıtalım. N kare artı n eksi n kare eksi 1 olur. Eksi dağıtırsak. Bunlar gitti. Buradan n eksi 1 22 ise n eşittir 23 olur. Demek ki cevabımız D şıkkı olacak. Yukarıdaki tabloda bulunan sayılardan birinci sırada bulunan bir sayı onun tam altına denk gelen ikinci sırada yer alan bir sayı seçiliyor. Bu iki sayı arasındaki fark 25 olduğuna göre bu sayıların toplamı kaçtır? Şimdi gençler burada kuralı bulmaya çalışalım. Bakın bunlar 7'şer 7'şer artıyor. 7n eksi 5 diyorum bakın. 1 verirsem 7 kere 1 7. 5'i çıkarırım 2. 2 verirsem 7 kere 2 14. 5'i çıkarırsam 9. Şimdi bunun kuralını bulalım. Bunun kuralı kaçar kaçar artıyor? 4'er 4'er artıyor. 4n eksi 3 diyorum bakın. 1 verirsem 1 vermesi lazım. 2 versem 4 kere 2 8. 3'ü çıkardığım zaman 5'i veriyor. Demek ki kuralı bu. Şimdi bu arada saydığımız şu aradaki sayılar bunlar olsun. Bunların farkı 25'miş. Yani 7n eksi 5 eksi 4n eksi 3'ün farkının 25 olduğunu söylüyor. Şu eksi dağıtalım. 7n eksi 5 eksi 4n artı 3 eşittir 25. Buradan 3n eksi 2'miz var. 25. 3n eşittir 27. N'imiz buradan 9 olarak bulunur. Bu sayıların toplamı nedir diyor. Topladığım zaman 7n 4n daha 11n eksi 8'i bulmamızı istiyor. 11 çarpı 9 99. 8'i çıkarırsak cevabımız 91 bulunur. Sevgili gençler, bir dersimiz daha sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdilik hoşçakalın.